En önemlisi ne biliyor musunuz? Sizde en önemli ne gördüm biliyor musunuz? Samimiyet.
Açıkçası Görkem Beyciğim biz de bunun çok farkındayız. O yüzden bir sonraki single'ımızdaki parçanın ismi Samimiyet.
<laughs> Ya gerçekten mi? Çok iyiymiş.
Gerçekten mi? Bizim niye hiç haberimiz yok oğlum bundan?
Oğulcan menajer modunu açtı, sallıyor işte. Boş ver, boş ver.
Arkadaşlar hatta söz ve müzik üstünde hala çalışıyorlar ama size küçük bir kuple vermem gerekirse. Samimiyet.
Vallahi çok güzelmiş. Tebrik ediyorum sizi.
Çok sağ olun.
Bu arada maşallah hepiniz de çok güzel çocuklarsınız. Ekran kesin sizi çok sevecek. Çok şanslıyız.
Gerçekten öylesiniz. Şanslısınız yani. Tam olarak süreç nasıl ilerleyecek? Birazcık bahsetseniz mi acaba?
Vallahi ilk olarak şarkının temiz olarak kaydının yapılması için donanımlı, güzel bir stüdyo bulmam gerekiyor. Ama korkmayın, çalışabileceğimiz çok iyi stüdyolar biliyorum. Hepsi bir telefonuma bakar.
Arayın.
Tabii sizin bütçeniz buna yeter mi? Onu siz biliyorsunuz.
Bütçe mi?
Ne bütçesi?
Tabii bu işler artık böyle. Sizin de elinizi taşın altına sokmanız, masrafların en azından yarısını karşılamanız gerekiyor.
Yani nasıl yani? Biz 1 milyon dinlenen şarkımızın temiz kaydı için para mı ödeyeceğiz?
Aynen öyle. Bedavaya artık kimse kimseye selam bile vermiyor ki. Adamlar bize stüdyoyu nasıl versin? Stüdyo olmayınca temiz ses kaydı da olmuyor. Temiz ses kaydı olmayınca da hangi radyo, hangi televizyon seni nasıl çalsın? Değil mi ama?
Peki yani ne kadarlık bir bütçeden bahsediyoruz?
120 bin yeter sanırım. Yarı yarıya paylaştığımızda da size düşen 60 bin olur.
60.
Tabii masraflı işler bu işler. Ama değer. Bu işin sonunda star olup sokakta yürüyemez hale geleceksiniz. Konserlerden konserlere koşacaksınız.
60 bini verirsek zaten.
Açıkçası çekimlerden, radyolardan, teliflerden kazanacağınız parayı düşününce bence kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez derim. Bence ne yapın ne edin bulun 60 bin.
Bize gelen yapımcı da anca bu kadar olur ya. Parasının yarısını istiyor.
Yani başlamadan biten bir maceranın içindeyiz.
Hayır ben şimdi olumlu düşüneyim, olumlu konuşayım diyorum ama bu sefer zor be.
Ben acaba bizimkilerden mi istesem yani? Yani annemin parası var.
Yani bilmiyorum Doruk. Anneni bu işe hiç karıştırmasak mı? Çünkü 60 bin az para değil.
Asiye, sevgilim. Bak bu bizim hayalimiz. Biliyorsun.
Bırak çözeyim bu işi lütfen.
Yani anca borç şeklinde olur. Yani geri ödemek şartıyla.
Aynen öyle. Zaten yapımcı da dedi ya, single'ı çıkartınca bayağı bir para kazanacakmışız.
Biz yine de çalışıp kazanmaya bakalım ya. Şimdi annem falan vermez, ikinci bir planımız olsun.
Aslında diyorum Berk'in anne...
Deme, deme. Ağzına bile alma, ben küsüm onunla. Babama yardım edeceğim diye küçük düşürdü adamcağızı.
Yani o zaman kendimiz çalışıp biriktireceğiz ama o da çok zaman alacak.
Yani bizim kulüpten kazandığımız maaşla, bahşişle falan kafadan 5 sene.
Çok moral bozucusun.
Ne yapayım kızım, ben de kendimce gerçekçi olmaya çalışıyorum yani.
Ya arkadaş biz ne şanssız insanlarız ya. Ya böyle bahtsızlık olmaz.
Hiç sorma, amcama tesisatçı için 40 bin arıyorduk, şimdi kendimize 60 bin arıyoruz. 10 dakikada nereden nereye geldik ya?
Ya 60 bin bulmak isterken 80 bin borçlanacağız diye ben çok tedirgin olmaya başladım gençler. Biz ne yapsak, olaysız böyle dağılsak mı acaba sağa sola borçlanmadan daha fazla?
Dağılalım hadi.
Allah büyüktür. Hay Allah'ım ya.